Efendim taş evler BALIKESİR ilimize bir 15-20 dakika mesafede, üniversitemize 8 dakika mesafede 1071 dekar, 1071 dekar dümdüz güzel bir arazi. Bunun içinde bizim eski yöresel olarak panayır yeri dediğimiz 35 dönüm tamamen 100 yıllık daha eski çınar ağaçlarıyla bezenmiş bir kapalı sahamız var. Bunun yanında da 8 tane gölümüzün olduğu, içinde mini bir havaalanının olduğu, 16 taş içinde termal suyun da bulunduğu evimiz, yanında VIP bir çift konağımız ve burada bulunan su da Hisar köyümüzden geliyor. Bu suyun özelliği selenyumda içeren 104 derece ile yer altından yeryüzüne fışkıran, milattan önceye de dayanan geçmişi olan şifalı bir su. Biz bunu Balıkesir'imizin, ilçemizin, halkımızın hizmetine sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz şu anda. Hayatın parçası olan gençlerimizi düşünerekten geniş bir 55 bin metrekare çim saha. Bunun üzerinde her türlü sportif aktivitenin yapılabileceği. Efendim küçük uçakların inip kalkabileceği bir uçak. Yanında bunun hangarı. Sonra kamp turizmi, karavan turizminin yapılabileceği, elektriği, suyu, bütün sosyal donatımlarının yapıldığı alanları, bisiklet alanları, yürüyüş alanları, balık tutmak için o 8 tane göl ve bunun içinde de 3 yıllık, 4 yıllık daha önceden hazırladığımız sazan balıkları. Burada şöyle bir çalışmanın içindeyiz. Simav çayından suyu alıp bu 8 gölümüzü dolaştıktan sonra tekrar şeye enjekte ediyoruz. Kendi cazibesiyle akıyor. Ama çok büyük bir balık potansiyeli oluştu burada. Hem kendisi üretim sahası olarak düşünüyoruz. Simav çayını da buradan besliyoruz. Yani böyle içinde 4 tane büyük 15 bin tane meyve ağacı diktik. 400 dekar daha önceden dikilmiş ceviz ağaçları var. Bunların gölgesiyle, verimliliğiyle beraber tamamen turizmin ve halkımızın hizmetinde bu yer. Doğayla beraber olmak isteyenleri, ben tatil yapmak istiyorum, bağımsız yaşamak istiyorum. İnsanları burada misafir etmek isteriz. Görülmesi gereken, yaşanılması gereken bir yer diye düşünüyorum. Bizi dinleyen, arzu eden tüm halkımızı davet ediyorum efendim.